Yeni bir analiz videosundan daha hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Mehmet Aygün. Videoya başlamadan önce kanala abone olmayı, özellikle videoyu beğenmeyi unutmayalım. Önemli bir hafta oldu. Aslında baktığımız zaman şu geçtiğimiz iki üç gün içerisinde hem kripto para piyasası için hem de küresel piyasa için taşlar yerine oturacak dediğimiz ger- olay gerçekleşti. Taşların yerine oturduğunu gördük. Sadece bu alanda Bitcoin'deki hareketliliğin birazcık daha e, hızlı ve sert olmasını bekleyeceğimiz bir noktaya geldik. Gelin isterseniz şu anda tabloda neler var buna bakalım. Öncelikle küresel piyasadan başlamak istiyorum bu defa. Şöyle bir Dow Jones grafiğiyle başladığımız zaman Dow Jones grafiğinde yükselen dip ve tepe noktalarımız oluşmaya devam ediyor. Bu alanda son bir direnç alanını zorluyoruz. otuz dört bin beş yüz. Bu hattın da üzerine atmamızla birlikte sert bir hareketlilik gelip bu alanda yeni bir e, hareketlilik başlatacağını düşünüyorum ben. Dow Jones grafiğindeki pozitiflik oldukça önemli diye düşünüyorum bu hat üzerinde. Burada bence en önemli hareketlilik de nerede geldi? Dolar endeksinde geldi. Zaten dolar endeksindeki bu düşüş hareketliliğinin yaşanmasıyla birlikte aslında piyasalar oldukça pozitife döndü. Ve şu anda e, burada dolar endeksi grafiğine baktığımız zaman e, bu alanda bir ne oluşturmasını bekleyelim, bekleyebiliriz demiştik daha öncesinde varsayımsal olarak. E, bir alçalan üçgen formasyonu ve bu alçalan üçgen formasyonun aşağı yönlü kırılmasıyla birlikte de daha dip hedeflere ilerleyeceğiz ve böylelikle de piyasada ciddi anlamda pozitiflik e, artacaktır diye konuşmuştuk. Ve şu an tabloya baktığımızda aslında bu kırılımın bekle-, beklediğimizden daha erken geldiğini ve bu alanda, bu alanda yüz bir bandının kaybının özellikle haftalık grafik haftalık grafiğe yansımasıyla birlikte arkadaşlar net şekilde şunu konuşabileceğiz ki bu alanda geri çekilme doksan dörtlü bantlara kadar gelebilir. E, bu da küresel piyasada ciddi anlamda yukarı yönlü bir atak başlangıcı anlamına geliyor. Keza bunu destekler nitelikte ne var? Bir euro dolar paritemiz var. Euro dolar paritesi ortalamaların üzerine çıkmış durumda haftalıkta. Kapanışı da burada yapmasıyla birlikte bir yirmi hedeflerine ilerleyecek. E, bir yirmi hedeflerine ilerlemesi demek de dolar endeksinde daha sert geri çekilmelerin yaşanacağının bir diğer işareti olur bizler için. E biz ne yapmamız lazım o zaman? Bizim bu alanda bir kapanış yapmamız lazım. Eğer biz dolar endeksinde yüz bir altında bu kapanışı gerçekleştirebilirsek arkadaşlar dediğim gibi daha sert bir geri çekilme bekleyeceğiz. Sırasıyla doksan yedi elli ve aşağıda doksan dört elli bantlarına ilerleyen bir dolar endeksi bizleri bekliyor olacak. Bu da küresel piyasalara oldukça pozitif yansıyacaktır. Bu arada mini bir rally hareketliliği dahi görme potansiyelimiz var. Gelelim Euro dolar paritesine dedik. Altın tarafına, altın tarafında da özellikle buradaki husus tekrardan dönüşüm sinyalini aldık ve bu dönüşüm sinyaliyle birlikte hareketliliği başlattı altın tarafı. Şu alanda yükselen tepeyi yaptık. Ee, bin dokuz yüz otuz bin dokuz yüz kırk bandının üzerini gördük ve bu alanda şimdi ortalamaların üzerinde seyrediyoruz ve bu alandan hareketin devam etmesini, tekrardan iki binli bantların üzerinin gelmesini bekleyeceğiz. Altının ons tarafında bu alandaki pozitiflik devam edecektir. Hemen geliyoruz. Nasdaq'ta herhangi bir sıkıntı yok. Doğalgaz tarafında, doğalgazdaki bu geri çekilmeleri alım fırsatı olarak değerlendirebiliriz. Bu alanda dediğim gibi doğalgaz için özellikle iki kırklı bantlar gelirse yine bu alandan alım yapmak isteyen arkadaşlar ilk alımlarını gerçekleştirebilir. Zaten şu alanlar tekrar gelir mi bilmiyorum ama bu alanlar gelirse dediğim gibi kaçmayacak bir alım fırsatı. Bu alandan iki kaldıracak kadar alımlarda hiçbir sakınca görmüyorum. iki dolar bandı bedava doğalgaz demek arkadaşlar ve garanti diyorum, bakın iki kaldıraç kullandığın anda bu yıl dört katlık bir e, kar vaat ettiğini düşünüyorum ben. Tabi bunlar dediğim gibi e, geçmiş verilere dayanarak çıkardığımız e, tahminler. E, geçmiş verilere baktığımızda doğalgaz iki dolar bandına her indiğinde en az gittiği seviye dört dolar olmuş. E, çarpı ikilik bir hareket var. iki kaldıraçta dört katlık bir kazanç anlamına geliyor. Yani en kötü performansını gösterirse o da E bak daha fazla, daha iyi bir performans gösterirse, mesela daha öncesinde on dolara da gitmiş, beş katlık bir artış anlamına geliyor. Hadi on dolara gitmesin, altı dolara gitsin, üç katlık bir artış. Sen iki kaldıraç kullandığında altı kat, yani paranı altıya katlamış oluyorsun. Bu da oldukça e, güzel bir oran. Özellikle kripto para piyasası şu anda net bir rally içerisine girmemişken. Evet. Gelelim gelelim altcoin dominansı. Burada sıkıntı bence devam ediyor. Bu alanda herhangi bir toparlanma eğilimi yok. Bitcoin dominansında bir gevşeme hareketliliği yaşanmasını daha öncesinde öngörüyorduk. Bu hareketlilikle birlikte yukarı yönlü tekrardan kırk dokuz bandından geri dönme potansiyelimiz olduğunu düşünüyorum ben net şekilde. Bu kırk dokuz bandı göründükten sonra bir hareketlilik başlayacaktır diye düşünüyorum tekrardan yukarı yönlü. E, bu alanda şurada bir boğa bayrağı ihtimalinden bahsetmiştik ki bu boğa bayrağı gerçekleşirse altcoin'ler için perişan olma, perişan olabileceği bir tablo meydana gelebilir diye konuştuk. Şu an için aslında baktığımız zaman bunun da ihtimalinin kalmadığını söyleyebiliriz. Burada şu anda takip edeceğimiz nokta e, kırk dokuz bandına kadar gevşeyen bir e, Bitcoin dominansı. Bu Bitcoin dominansındaki gevşemelerde altcoin'lere oldukça pozitif yansıyacaktır. Ve şu anda aslında buradaki gevşemenin en önemli unsurlarından bir tanesi de nedir bizler için? Birazcık karmaşık gittim şu anda. Küresel piyasadan direkt dominans atladım ama neyse, e, fark etmeyecek. Devam edelim. E, bu alanda, bu alanda e, en önemli gelişmelerden bir tanesi buradaki etkili Ripple davasının sonuçlanması aslında. E, Ripple'ın Bu alanda e, Ripple lehine bir karar çıkmasıyla birlikte aslında e, burada hem Ripple, Ripple'daki artış hem de Ripple davasından kaynaklı altcoin'lere gelen e, güvenden kaynaklı bir geri çekilme gördük. Bu geri çekilme muhtemelen önümüzdeki günlerde de bir tık daha devam edecektir. Dominans tarafında altcoin'ler yukarı yönlü hareketliliğini e, sürdürecektir. E, Bitcoin tarafında özellikle otuz iki bin bandının kırılmasıyla bu hareketliliğin daha da netleştiğini hep birlikte göreceğimizi düşünüyorum. E, tabii bu rally hareketi geldi mi? E, hayır arkadaşlar, rally henüz başlamadı. Bu arada mini bir rally diyebileceğimiz, hani yüzde yüzlük artışların gelebileceği bir altcoin'lerde tablo yaşanabilir. Lakin dediğim gibi bu asıl beklediğimiz on yirmi katlık artışlar e, beklenemez arkadaşlar. Şimdi özellikle Twitter'dan birazcık takip etmeye çalıştım. Herkesin beklentisi işte boğa sezonu başladı. Boğa sezonu arkadaşlar on beş bin dolardayken aslında başladı. Yani on yedi bin doların haftalıkta kırılmasıyla birlikte boğa sezonu başlamış olmuştu bizler için. E, bu alanda e, rally başladı söylemde çok fazla. Artık hani altcoin rallisi başladı Ripple'la birlikte. Hayır arkadaşlar, altcoin rallisi Ripple'la birlikte başlamayacak. Bitcoin'de özellikle halving gerçekleşmeden bu tarz bir rally beklentisi içerisinde olmak çok da mantıklı değil. Ripple sadece şu anda piyasaların yeşillenmesi için önemli bir etken oldu. Önümüzdeki süreçte Bitcoin halvinginden sonra Ripple'da da çok daha ciddi gelişmeler görebileceğimizi gösteriyor bu. Ne kaldı bakmadığımız? E, gümüş tarafı da burada sert bir atılımdan sonra destek hatlarına kadar gevşeyebilir. Değerlendirmek isteyenler mesela bu alanda e, yirmi dört otuzlu bantları değerlendirebilir diye düşünüyorum. Total market cap'lerde burada önemli bir toparlanma var. Ripple'ın burada etkisi yine büyük. E, beş beş yüz seksen bandının üzerinde seyrediyor olmamız şu anda altcoin'ler için yine pozitif diyebileceğimiz bir hareket. Aslında baktığımız zaman Bitcoin eğer otuz iki bin dolar bandında aşabilirse, ki birazdan geleceğim Bitcoin grafiğine, e, bu alanda altcoin'lerde start diyebileceğimiz bir hareketlik yaşanabilir. En azından e, şu süreçte zarar etmiş birçok kişiyi tekrardan e, kâra geçirecek o hareketlilik gelebilir diye düşünüyorum. E, U S D T dominansı altı elli bandı hedefleri şeklinde devam ediyor. altı elli bandı hala potansiyel hedef. Bu alanda e, yine bir gevşeme eğilimi içerisinde devam etmesini bekleyebiliriz. Dolar T L'de bu alanda yükseliş hareketliliğin devamını hala bekliyorum. Bu alanda sert bir satış baskısı gelmeyecek, söylemler, söylemlerden anlaşılan bu. E, bu da e, zaten e, gıdım gıdım da olsa yükselişin devam edeceği anlamına geliyor bizler için. E, aynı zamanda BIST'te de bu pozitif yansıyor bu durum. E, BIST tarafında da yedi bin beş yüz hedeflere yıl sonunda ulaşmayı net şekilde bekleyebiliriz diye konuşabilirim şu anda. Petrol tarafındaki kırılımlar geldi. Petroldeki kırılımlardan sonra buradaki hareketlilik de devam edecektir. Alım fırsatı olarak görülebilir alanlarda bu alanda belki aşağı iğneler şeklinde yetmiş üç elli bantları vesaire gelirse buralar alım olarak değerlendirilebilir şu an için.
Kaldım bu alanda bahsedeceğim ekstra bir şey kalmadı. O zaman Bitcoin'e geçelim. Bitcoin tarafında şöyle bir durum var. Hemen açılsın tablo. Hı. Şimdi Bitcoin tarafında şu alan önemli bir direnç hattı oluşturuyordu bize. bize. Neresi? otuz bir bin üç yüz bandı diyebiliriz. Bu bandın üzerinde bir kapanış dört saatlikte çok önemli oldu bizler için ve hani burada tek bir kapanış da yapmadık. Burada baktığımız zaman bir, iki, üç mum kapanışı yaptık ve şu anda yine bu geri çekilmeyle birlikte bu destek alanını zorluyoruz. Neden destek alanı diyorum? Burası direnç hattıydı bizim için. bir, iki, üç, dört defa bu alan direnç görevi gördük. Kırılımından sonra destek görevi görmesini temenni ediyorum. Eğer burası destek görevi görmeyi başarabilirse bundan sonra şu otuz iki bin hattını aşarız ki bu haftalık kapanışa da iki gün kalmışken gerçekten önemli bir kırılım olur ve bu kırılımla birlikte Bitcoin'deki kırk bin dolar yolculuğunda öne açılmış olacak arkadaşlar. Burası gerçekten çok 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 önemli olduğunu düşünüyorum. Şu alandaki kırılım bizim için gerçekten çok şey ifade ediyor. Özellikle dört saatlikte bu alanda bu kırılımla birlikte şu hattın otuz bir bin iki yüz elli otuz bir bin üç yüz bandının destek olması gerçekten önemli. Ee, yaptığı hareketliliklere baktığımızda da desteklerin güzel çalıştığını yine söylemek mümkün. yirmi dokuz bin dokuz yüz bandı bizim için bir destek görevindeydi. Bu alan aslında destek görevini gösterdi. Bitcoin fiyatını yukarı attı. otuz bin iki yüz bandı yine bir ara destek alanı. Burada görevini yaptı ve Bitcoin fiyatını tutmayı başardı de, diyebiliriz. Peki günlük tablo neler söylüyor bize? Hemen isterseniz ona bakalım. Günlük tabloda aslında bu alanda son süreçteki rekor kapanışı yapmış durumdayız ve bundan sonraki süreçte özellikle otuz bin üç yüz bandının üzerinde seyretmemiz şart. Yine dediğim gibi burada ana destek hattımızda neresi olacak? yirmi dokuz bin dokuz yüz. Bakın yirmi dokuz bin dokuz yüz kırılmadığı sürece daha öncesinde söyledim. Herhangi bir şekilde panik olacağımız veya tekrardan burada düşüş geliyor diyebileceğimiz tablo yok ama yirmi dokuz bin dokuz yüz kırılırsa o zaman yirmi beş binler dahi tekrardan masaya alabileceğimiz bir seçenek haline gelecekti. Ama şu anda pozitif bir kırılım yaptığımızı düşünüyorum ben bu alanda ve böylelikle yukarı kırk bin bandını zorlayacağımız hareketliliğin yakında başlayacağını öngörüyorum diyebilirim. E, bu alanda dediğim gibi şurada otuz iki bin hattının aşımı, şu alanın aşımı bizim için e, çok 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 önemli ve değerli. Zaten uzun zamandır bu hat bizi tutuyor. Umarım bu alanda aşarız ve e, gönül rahatlığıyla küresel piyasaya, e, küresel piyasayla birlikte yükselen bir Bitcoin grafiği görürüz. Çünkü bu bant aşılırsa küresel piyasadaki pozitiflikle birlikte hızlı bir yükseliş hareketi görebileceğimizi düşünüyorum ben. Haftalık kapanışta peki durumlar ne? İsterseniz ona da bakalım. Haftalık kapanışında böyle gelmesiyle birlikte net bir dip oluşturmasak da şu alanda bir dip seviyesi görmüş olacağız. otuz bin bandı. Bundan sonraki süreçte de otuz bin altına atmadığımız sürece hiç ama hiç sıkıntı edeceğimiz bir nokta yok diyebileceğiz arkadaşlar. Ha, tabii ki burada hacimli düş, hacimsiz kırılımlar gelebilir. Lakin dediğim gibi bunları da zaten e, biz göz ardı ediyoruz. Ta ki nerede yapmıştık bunu? Bu alandaki alçalan dip ve tepe noktalarındaki kırılımların hacimsiz gelmesiyle birlikte göz ardı etmiştik daha öncesinde. Yine de yine burada Bunu da göz ardı edeceğiz ve yeni bir yükselen tepe ile birlikte aslında buradaki hareketliliğinde daha pozitif devam etmesini bekleyebileceğiz. Evet, onun dışında şöyle bir tabloya baktığımda ekstra bahsedebilecek de bir şey kalmadı. Yani şu anda e, net bir kırılım e, Bitcoin grafiğinde göremedik. Aslında kısa vadede bu istediğimiz kırılımlar geldi. Şimdi bunun günlüğe hatta haftalığa yansımasını net şekilde görebilirsek bu alanda kırk bin dolar yolculuğu başlar ve altcoin'lerde de özellikle bakın taşlar tık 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 yerine oturdu, gördük. Hani iki haftadır, üç haftadır belki hatta daha uzun süredir bundan bahsediyorum videolarda. Hani burada küçük bir kırılımla birlikte bütün taşlar tık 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 yerine oturup e, hareketler başlayacaktır diyoruz. E, dolar endeksindeki kırılım geldi. Hemen bakıyoruz euro dolar paritesinde aynı anda kırılım geliyor. De, e, Dow Jones grafiği yukarı hareketleniyor. Nasdaq tekrar yukarı toparlıyor. E, bakıyorsun altındaki tekrardan o pozitiflik hava devam ediyor. E, burada bir tek geriye kripto para kalıyor. Kripto paralarda da baktığımız zaman aslında e, Ripple tabi burada tuzu biberi oldu bu olayın ama altcoin'lerde de kırılımlar geliyor ve altcoin'lerde de aslında e, bu kırılımlarla birlikte insanların uzun zamandır beklemiş olduğu hareketliliğin startı veriliyor diyebiliriz. E, burada tek engel kalıyor tabii altcoin'ler içinde veya tek eksik kalan tarafta diyebiliriz Bitcoin tarafı. E, Bitcoin tarafı da bu kırılımı gerçekleştirdiği anda şu otuz iki bin hattının üzerinde bir haftalık kapanış gördüğü anda E, yukarı yönlü önde ciddi bir engel kalmıyor. Yani bir boşluk alan var. Bu boşluk alanda otuz altı bin hemen arkasından kırk bin bandına ilerlemesini bekleyeceğiz. Buranın üstü gelir mi? Dediğim gibi ben bu yıl için diyebilirim. Aralık ayına kadar arkadaşlar kırk sekiz bin doların üstünü beklemiyorum. Yani rekor beklentisi içerisinde olanları birazcık üzmüş olabilirim. Ama daha öncesinde söyledim. İlk altı ay içerisinde otuz bin üstünü beklemiyordum. Şimdi kırk sekiz bin üstünü beklemiyor olacağım arkadaşlar. Ee, ve şunu da göz ardı etmemek lazım. Bu alanda kırk bin bizim için kritik bir seviye, eğer gelirse bu alanda bence kar satışları yapmalıyız diye düşünüyorum. E, çünkü bu hatta bir gevşeme hareketliliği geldiğinde tekrardan bence otuz bin bandı güzel bir alım fırsatı verecektir herkese. Evet, onun dışında ekleyebileceğim ekstra bir şey yok. E, şu anda tek bir kırılım kaldı piyasalarda. Bitcoin tarafındaki kırılım, onunla gelmesiyle birlikte çok güzel bir hareketlilik bizleri bekliyor. Dediğim gibi doğalgazdır, altındır, hisselerdir şu anda yukarı yönlü hareketlerini başlattı. Umarım Bitcoin'de bu hareketliliği başlatacak. Kalın sağlıcakla, görüşmek üzere. Hoşça kalın.